Bugün yüz T L ile burada bir gece geçireceğiz.
Aa!
Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün inanılmaz bir yerdeyiz. Hatırlarsanız Mıknatıs'ta bir şeyler aramıştık. Orada bir gözcü kulesi görmüştük ama bugün o kulede değiliz. Zamanında İsmet İnönü'nün tedbir amaçlı yapmış olduğu gözcü kulelerinden birindeyiz. İstanbul'un bazı noktalarında. Bugün yüz T L ile burada bir gece geçireceğiz arkadaşlar. Bütün tedbirimizi aldık. yüz T L'likte neler aldık onları göstereceğim sizlere. Bir gece burada yaşayacağız. İçer uçurumlar var, odalar var. Yanımda da Kuzey var.
Tedbirimi alıyorum. Hazırlık yapıyorum.
İçeri çok tehlikeli, göreceksiniz.
Önden ben giderim.
Bildiğim kadarıyla her şeyi anla. Bu videodan sonra ıssız nerede zaman geçirelim? Orman var, şato var. Başka?
Orman var, şato var, terk edilmiş tank var, uçak var. Var yani savaştan kalan çok şey var.
Sizler aklınıza gelen videoları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de özlemiştim bu arada. En son bunu iki yıl önce çekmiştik böyle ıssız bir yerde. Biraz da korkutucu olacak. Etrafımızda drone görüntülerinden gördünüz. Etrafımızda da birkaç tane ev var. Onlar da sorduk adamlara, sadece akşamları burada akşamları burada hayvanları varmış sanırım. Onlara bir saat yemek falan verip gidiyorlarmış. Bayağı bir olacak. O zaman içeriye geçelim bakalım içeride ne. Yalnız bunu zaten öldürmem lazım arkadaşlar. yüz T L'miz var, idare edelim. Şimdi bir gece geçireceğimiz yeri gösteriyorum. Daha doğrusu kulenin içini göstereceğim. yüz T L'likte alışveriş yaptık. Onları da göstereceğim. Buranın
Aynen bir şey alamadık yüz liraya.
bu arada açım. Yemin ederim çok açım arkadaşlar. Bir sabah kahvaltısı yaptım mı lan? Daha gündüzken bile içeri karanlık. Burası zifiri karanlık olacak ama merak etmeyin, biz ışıklarımızı falan aldık. Yine burada bir tane ananı avradını. Dur.
Kanka düş, düşmeyin.
Allah'ını seversen. El atma. El atma. El atma, kafana vururum. Arkadaşlar burası böyle kuyu gibi bir yer. Buraya dikkat edeceğiz. Çek. Aa, oğlum buranın altında ne var lan böyle? Depo.
Şimdi burası normalde iki katlıymış biliyor musun? Alt katı ama şu an burası sulak bir arazi ya. Su buraya doluyor. Yazında köylüler, buranın yerlileri buradaki suyu çekip kendi topraklarına götürüyorlarmış.
Suyu bedavaya getirdim.
Senin kafanı sik.
İçeride gizli bir yer var arkadaşlar yine. Oğlum ben burada çok korkarım ya.
Ben sanki korkmuyorum değil mi? Oh!
Böyle bir tane labirent gibi görüyorsunuz zaten. Buradan girdiğinizde yerde samanlar falan var bu arada. Buralardan işte gözlemci kulesi ya. Buradan
Eee Tugay'cım, gönüller bir olunca samanlık seyran olurmuş.
Manzaraya karşı güzel bir görüntü var.
burada yılan olur mu acaba ya?
<laughs> Kesinlikle.
Aa, yerde ne var? Aa!
Geri zekalı. Çok sağlam yapmışlar. Ya betonların kalınlığını görmeniz lazım. Bak şuradan göstereyim.
Buradan yukarıda delik var. Dele, dele, delikten gir.
Aa bak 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 burada gel.
Delikten su mu attı?
Aa Kuzey ne yapıyorsun lan?
Ha, ne lan senin haber?
Bak arkadaşlar Kuzey'i göstereyim. Aramızdaki mesafeyi görüyorsunuz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
E, beni almadınız.
Buradan topu mu fırlatıyorlardı acaba? İçeriği gördünüz.
Daha bir sürü yer var görmedikleri.
Bu arada hava gündüz ama içeri çok küçük olduğu için karanlık. Daha bir sürü yer var.
Bak burası var.
Burası var mesela hemen.
Bak buradan da gidiyor.
Video devam etmeden önce bu videomuza sponsor olan kripto platform currency nokta com'u tanıtmak istiyorum. Burada tokenize ve kripto varlıklar ile daha kolay işlemler yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi son iki yılda hem popüler kripto para birimlerine hem de bazı borsalara yatırımlar yaptım. Burada gerçek bir hesapla aynı özelliğe sahip bir demo hesabıyla işlem yapabiliyorsunuz. Böylece risk almadan piyasayı öğrenebilirsiniz. Ayrıca tokenize ve kripto varlıklar ile yaptığınız yatırımlar en düşük komisyonlarla currency nokta com'dan gerçekleştirebiliyorsunuz. Ancak burada tokenize varlıklar ve kaldıraçla işlem yapmanın birçok risk içerdiği konusunda uyarmak istiyorum. Lütfen risklerin farkında olduğunuzdan emin olun ve currency nokta com tarafından sunulan tüm eğitim materyallerini izlemenizi tavsiye ediyorum. Şu anda bonus alabileceğiniz ortak bir tanıtım etkinliği düzenliyorlar. Bunu elde etmek için yapmanız gereken tek şey açıklamaya bıraktığım linkten kayıt olun ve kişisel bir yönlendirme bağlantısı olan bir arkadaşınızı davet edin. Arkadaşınız kaydolduktan, hesabını finanse ettikten ve ilk operasyonunu currency nokta com'dan yaptıktan sonraki otuz gün içinde ikinize de yüz tokenize edilmiş dolar değerinde bir kripto para birimi bonusu verilecektir. Bu arada bu videonun açıklamasında size bağlantıyı bırakıyorum. Hepsi bu. Şimdi videoya geçelim. Buraya geçelim. En çok korktuğum şu an ne biliyor musunuz? Bir yılan, iki yılan, üç yılan. Yılandan çok korkuyorum. Yani bu samanlıkla bak kemik falan var. Kemik falan ne kemiği lan bu?
O ne lan?
Kemik.
Ne ki? Ha!
Ama saman olması da sıkıntı, niye biliyor musun?
Hı.
Kuyu muyu üstüne saman atlarsa yar.
Aa harbiden ha, kuyunun üstüne falan saman attılarsa bir anda aşağı gider.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi kapının kalınlığına bak. O şeyde de gösterdiydim videoda size. Arkadaşlar kapıdaki demirli demirin kalınlığına bakar mısınız? Her tarafta böyle delikler falan var. Aman bak burada var. Sonra dön. Burada var. Burada var.
Haberleşme kanalları.
Burada var. Aa, içeride havuz var lan. Ne? Kuzey.
Tugay.
Yapma.
Bir şey söyleyeceğim. Gelsene bu tarafa.
Yeter. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Dışarıda havuz var ha.
Nasıl yani?
Bak kameraman. Havuzu gösterir misiniz insanlara?
Lan oğul.
Gördün mü havuzu? Kuzey burada da bir yer var. Bu arada ben burayı...
Açılın. Ben girerim.
Amını sik.
Ya oğlum hayvan korkutuyorsun.
Sen demedin mi yüz lirayla bir gece? Ya pislik herif.
Ne oldu yani Spider-Man gelse saygı duruşuna geç. Aa oğlum içeride bir şey ölmüş.
Ölmüş.
Tavuk.
Boş.
Yemin et.
Ha baksana. Burada çok küçük bir oda var arkadaşlar. Kameraman git.
Hayırlı akşamlar. Merhabalar. Kolay gelsin. Biraz iki artı bir. Alt katı da var. Beğendiniz mi? Memnun kaldınız mı? iki artı bir satılığa koyarsak eğer yani bir fiyatla anlaşabiliriz. Gece de buradayız değil mi?
Da, daha akşamüstü ve gece olacak. Acilen böyle çubuk falan toplayacağız. Ateşimizi yakmak için güzel bir şeyler yapmamız lazım ve yemeğimizi yapmamız gerekiyor.
Aynen.
Ben harbiden açım bu arada. Yemin ederim size.
Kuzey pirket buldum. Bu pirketleri alırsak bunların sahibi zaten şu an etrafta dız.
Bırakırız, geri bırak.
Vın bas gaza.
Oo, oo.
Ocağımızı hazırladık. Odunlarımızı da topladık. Burada ateşimizi yakacağız. Ardından yüz T L'ye neler aldık onları göstereceğim. İlk önce fişi ben size göstereyim. doksan dokuz T L'lik aldığımız ürünler burada yazıyor zaten. Bakarsın. Aldığımız ürünler burada arkadaşlar. yüz T L'ye bunları aldık. Gurme. Ne diyor? Dana taş kebabı.
Biber var üç tane.
üç tane biber var. Aa.
Aa, salatalık mahvolmuş.
Bu ne lan?
Billur.
Üzerinde billur yazıyor arkadaşlar. Billur tuz. Tomato, e, domatesimiz var. Burada da çöp şişimiz var. Bu kadar mı lan? Ekmek?
Ekmek de vardı. Sefa ekmek nerede?
O bayatmadığı için.
<laughs> Sefa nerede? Sefa. <laughs> Bayatladı.
Şaka yapıyor ya.
Nerede oğlum ekmek?
Şaka yapıyor lan.
He? Sefa. İçinde bir tane ekmek vardı. Nerede?
Kayıt dışı konuşuyorum.
Kay. <laughs> Kay.
Konuş bakayım. Sen bizim videoya gireceğiz diye aldığımız ekmeği yedin mi?
Evet.
Evet mi? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Lan Tugay. Tugay. Tugay oğlum. Tugay.
Ya sen bizim üzerimize aldığımız ekmeği niye yersin ki be adam ya?
Tugay. Salatalık da bunlar olmuş ya. Ne, nasıl buluyoruz Çıkıyorum.
Niye yiyorsun ekmeğimizi ya?
Ya acıktım.
Acıktın mı? Dalga geçiyorsun değil mi sen benimle? Kuzey?
Efendim?
Farkında mısın?
Batıyoruz galiba.
Yok.
Kendimizi bir ıssız bir çölde görelim.
Dalga geçiriyorsun. Issız bir çölde varmış gibi. Peki o ıssız çölde ben de sen beraber kalsak, sen susuz kalsan, ben senin ağzın...
Bir şey söyleyeceğim.
Ya bütün hayallerim yıkıldı. Vallahi billahi bıktım ya.
Hazır video çekiyoruz. Bir video fotoğraf çıkar belki. Poz versene kamera. Instagram'a.
Ya bir şey... Arkadaşlar ekmek yok. Ekmeksiz kaldık.
Karşıda ördek var.
Ya oğlum ördek abiden istesek verir mi acaba ya? Gel lan yüzsüzlük yapak isteyek. Ya bu şişko dombik bencil pis. Abi selamun aleyküm.
Selamünaleyküm abicim.
Ekmek var mı ya? Hala oradan bakıyor yan yan ya. Bak vallahi seni yakaladım. Efendim?
Bir. İki mi isteseydik lan?
Sezecik oğlum şu an.
Ne olur lan?
Abi.
İki vermiyorum, birini alayım, temiz değil. Onun için sana getirdim.
Aynen aynen bir tane ee, teşekkür.
Sen şöyle al. Bu ne videosu aşkım?
Dur yavaş oğlum yavaş. Yavaş gelecek ha.
Kapısını da çalmışlar.
Kapıyı mı çalmışlar? Demir kapıyı.
Tabii ya.
Abi Türkiye'de yaşıyoruz normal ya.
Hayvanın kilosu on lira kardeşim. O kapı beş yüz kiloydu.
Vallahi mı?
Efendim?
beş yüz kilo.
İyi para eder ha.
beş yüz kilo mu?
beş yüz kiloydu kapı. Ya orada bir kapı vardı yani.
Siz görmediniz değil mi abi?
Ben görmedim de.
Görseydin mesela onu çalarken görseydin.
Bu et çok mu fazla?
Kardeşim görsem ben kendim çalardım.
Yok yok altmış lira.
Ben hurdacıyım zaten.
Ha vallahi mı?
Paranın büyük
Açık söyleyeyim kardeşim niye? Çaldırır mı beş yüz kilo kapıyı? beş bin lira yapıyor ya.
Allah Allah. Ulan adam kapıyı sökmüş ya. Abi buralar gece soğuk oluyor değil mi ya?
İçeride böyle tehlikeli yılan falan olur mu?
Bu ayda yılan olmaz. Normalde orası yılan yuvası. Şu demir kapı var ya bak gördüğün.
Evet.
Orada saman doluydu. Orayı ben boşalttım.
Allah Allah.
İki üç tane yine yılan öldüm orada öldüm. Bak şurada.
Allah Allah.
Üç tane öldürdüm.
İçeride bayağı bir saman var. Samanın içinde yılan falan olmaz değil
Yılan samanın içinde olur da bu ayda yılan olmaz. Yılan bu ayda olmaz.
Bizim şansımız olur.
mi? Ya Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
Alkol ürünleri de var. Bak şurada.
<laughs>
Gel gel, adama sordum. Sesten gürültüden kimse etkilenmez dedi. Evet, hava kararmaya başladı. Ya ısın diye yapmadık. Üstüne ateş, odun falan bir şeyler attı ya. Arkadaşlar içeri içeri, içeri inanılmaz derecede gözlerimden de belli oluyor. Gözlerimden bir yaş akıyor mu şu an?
Evet.
He? İyi.
Evet arkadaşlar, gerçekten hayatta kalmak çok zor. Özellikle Tugay Bey'le daha da zor. Buraya geldim. Allah beni evden. Gidip şıpokunuzu yiyeyim, ne olur bir like falan atın siz de yani bir şeyler yapın. Herkes elini cebine alsın, taşın altına koysun ya.
Etimizi buraya koyduk. Bu et inşallah. Sen ne yapıyorsun lan? Ben kimim?
Közlenmiş domates ister misin? Sen onları hazırla.
Tuz versene. Niye ben kendim hazırladım?
Sen o... Ben yemeyeceğim mi?
Şimdi videonun olayı ne? yüz T L ile hayatta kalabilmek.
Ne? Evet, sen yüz T L ile...
Ben senin yüz T L ile hayatta kalmanı sağlayacak diye bir sözleşme imzalamadım.
Ama yüz T L'ye bana bakarsın diye düşünüyorum. Videodan sonra yüz lira vereyim.
Yok.
Olmaz.
Buralarda hızlı hızlı geçtik. Bu arada burada etlerimizi e, taktık. Bu ateş de sönecek mi? Bu nasıl bir şey? Çok merak ediyorum. Az sonra muhtemelen çiğ et yiyeceğiz ya. Kuzey işemeye gitti değil mi?
Ha.
Eğer, eğer sorarsa ne oldu? İbe nerede?
Süper.
Uçtu gitti, kayboldu. Ne?
Daha kaçtı.
Daha kaçtı. Arkadaşlar bu tarz videolar için vallahi güzel bir like'ınızı alırım. Bundan sonra ıssız orman olabilir.
Evet.
Ne yedin sen? Puh!
Nefis çekiyor.
Vallahi billahi bitirdi ya. Bir tane bile yemedim ha. Bir tane bile yemedim ha. Çalmanlar tebrik ettim.
Yalnız bir ulama sesi mi geldi bana? Ben mi yanlış duydum?
Hı?
Ulama sesi var.
Yani sonuçta ıssız bir yerdeyiz. Burada kurt olabilir. Ayı da olabilir.
Ne alakası var lan İstanbul'un göbeğinde büyük çekmecede nerede kurt köpeği var?
İstanbul'un gö
Ayı.
Niye dağın başında ayı yaşayamaz mı?
İstanbul'un göbeğinde dur lan. İsta İstanbul'un İstanbul'un göbeğinde Büyükçekmece'de.
Domates kullanma. Ya İstanbul'un kenarında büyük çekmecede.
Kıracağız.
Şunu ver.
Ne vereyim? O!
Oğlum o soğan değil miydi? O ses neydi lan?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok
Ağrıdı mı?
Yapma oğlum, acıyor, ne yapıyorsun ya? Telif atarım videoya bak. Aa, vallahi çok acıyor. Oğlum acıyor, acıyor, harbi acıyor ya.
<laughs> Harbi acımış lan.
Dur yapma. Ne? Ver bakayım.
Acımıyor.
Tamam ver.
Yalan söyle. Ben bu soğanı kafamda kırarım.
Seni vurduğun gibi vur. Seni vurduğun gibi vur.
İddiaya gidiyor muyuz? İddiaya gidelim mi?
Ne?
Neyine gidiyoruz?
Etine.
Etine. Oh etine.
Nasıl etine?
Yok lan, like daha önemli.
Bir dakika.
Like atın.
Ne like'ını oğlum?
Ee, bir et bir şiş fazla yedim.
Ne, ne iddiası ne? Kafanı kırarsan like mı atacaksın? Ne?
Kabul mü? Tek vuruşta kafamda kıracağım.
Bir şiş fazla yersin. Kabul. Yapma. Yapma. Bak bırak. Oo.
Beyin kanaması.
O ses soğandan mı geldi? Kırdım.
Vallahi kırdın harbiden.
Vallahi kırdım.
Kafanı da kafanı da kırmış olabilirsin ama.
Bence bir yerde kırılmış olabilir.
Oh, kafamda kokmaya başladı.
Işığı getir de oradan kesin ya.
Bir lokma şöyle yiyeyim.
Soğanın cücüğünü bir de.
Soğanın cücüğü, sefa.
Videonun şurasında soruyorum. Şu ortamda benim yanımda kimler olmak isterdi ya? Vallahi çok güzel lan. Et var, ne güzel biber var. Efendime söyleyeyim, salçalık biber var. Karnışan biber var. Soğan var, domates var. Efendime söyleyeyim, şunu doğramayı unutmuşum, bunu doğrayacağım. Güzel bir şekilde ben tuzu böyle bol bol seviyorum.
Ne neyi bitirdim ya?
Arkadaşlar etlerimiz yavaş. Hatta ben bir test amaçlı bir tane şöyle alacağım. Bu arada kusura bakmayın ama yani isteseniz de bakın bu videoda çünkü <laughs> sabahtan beri bu anı bekliyoruz.
Üf, bibere bak bibere. Üstüne güzel yanmış.
Değme. Etlerimiz pişti sayılır. Biz bunları gömeceğiz. Bak bir tane domates kaldı, onu da yeme ya artık.
Keseceğim, şiş yapacağım.
Yok, ben onu çiğ yemek istiyorum belki. Taş kağıt makas.
Varım. Kabul edildi. Tek mi üç mü?
Tek. Taş kağıt makas.
Taş kırar. Ya sen böyle deneyeceğim deneyeceğim aynen tek tek götürüyorsun ha.
Arkadaşlar lütfen canınız çekmesin çünkü sabahtan beri siz yine videoyu izlerken bir şeyler yiyorsunuz ama biz vallahi sabahtan beri bir şey yemedik ve şunu sabaha karşı yaptık artık.
He ya, en sevdiğim o.
Sabaha karşı bak geldiğimizden beri bunu yapmaya çalışıyoruz ya. Ormanda falan kalırsak biz ne yapacağız? Afiyet olsun canım. Soğan vardı lan şu.
Of. Oğlum harbiden iyi lan. Kameramanın arkası.
Ben bu yemeği yer kaçarım.
Nereye kaçarsın?
Sabah oldu oğlum zaten.
Tamam da beni almadan nereye kaçıyorsun yani? Onu de hele. Ona bir anlaşalım.
Aa, iki kişi kalmadık lan. Gel.
Paramız kalmadı ki. yüz liraya anca bunu alabildik.
Al oğlum ye lan.
Lan oğlum bırak.
Lan ye ye al.
Zahidem kurbanı.
Dolan dolan dolan. Oh!
Ya geri zekalı.
Ah!
Ya sen mal mısın?
Ah! Ana şurada bir şey var. Aa oğlum karanlık göremiyorum, önümü göremedim.
Ama burada biliyorsun.
Ah!
Hayır oğlum korktuğumdan falan değil anasını. Hastane masrafı falan bir sürü uğra- Yok şaka yapıyorum arkadaşlar bu arada ciddi anlamda. Senin yapacağın iş. Bu arada ciddi yani.
Ya arkadaş kuyuya ben bilerek mi düştüm? Yani seninki tutuyorsa benimkinde hareket yok biliyor musun? Ben hareket ettiremiyorum bunun gibi. Bak bunu oynatıyorum, o oynamıyor.
Bak ayağıma bak ayağıma. Şaka değil ha. Allah çarpsın bak. Oğlum korktum tabii ya. Hepinizin canı bana burada emanet.
Tamam.
Yemeğimizi yedik. Bayağı bir dinlendik. Başıma da uykusuzluktan ağrı girdi. Saatimiz de saat şu an dört filan. Bakayım. Aynen.
Sen bu saate iyi tutturuyorsun ha.
Ben iyi tutturuyorum bu arada. Saat dörde on iki. Ufaktan kaçıyoruz. Bu video böyle oldu. Yorumlara yazın. Bir gece nerede kalalım? Videomuzu da beğendiyseniz güzel bir like'ınızı bekliyoruz arkadaşlar. Ki devamı da gelsin.
Mutlak.
Vallahi eti çiğ mi yedik, pişmiş mi yedik göremedik.
Yok be güzeldi.
Yani karanlıkta da. Ama güzeldi yani. Başımıza da gelmeyen kalmadı. Sefa ekmeğimizi yedi. Bu kuyuya düştü.
Şaka maka bir yana. Video çekmeyi özlemişim, bu ne? Köpek. Aç, yalnız buradan da eve gideriz. Bir şekilde.